Değiştir hocam onu. Balık kesmedi hocam. Bak şimdi silikonu takalım.
Bak şimdi silikon, bak şimdi Reis ne yapacak şimdi bak.
Sikecek ebesini. Ama bu bizim silikon değil ki. Nerede?
Şeye vermiştim ben onu. Şeye taktırmıştım.
Emrah mı takacaksın o zaman?
Dur bekle. Dur getireyim ben onu.
Şirket sende.
Jiket getireyim dur.
Demin dedi ki attı orada diye.
Ha.
Orayı bırakmaz şey. O kefal oradaysa orayı hiç bırakmaz yani. Ah.
Geldi mi?
Vurdu. Ah.
Heh.
Bir daha vurdu, alamadı.
Hadi.
Aldı bak.
<laughs> Geldi geldi geldi.
Tam kalabalığın içine düştü lan.
Gel vallahi.
Ha.
Hadi lan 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 lan. <laughs> Bravo lan Tolga.
Orayı atlattım ya.
<laughs> Vallahi bravo. <laughs> Reis silikon iş yaptı dur. Hop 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 dur. Heh, heh. Yürü lan.
Tam üstü, kalabalığın içine düştü biliyor musun? Aha bak uf ne atladı ona lan. Yeni bir balık atladı.
Hop.
Oh bu iyi lan.
<laughs> Büyük lan bu. Çek Tolga çek çek.
Ah girdi balığa.
Çek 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 çek. <laughs> Büyükmüş bu, büyükmüş. Hoppa. Evet. Oo bu kocamanmış lan. <laughs> Dur lan dur. Dur.
Kaygan ipe.
Heh. He. Aldı mı? Çek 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 çek. Düşürdün mü? Yok.
Yok.
Üstünde üstünde. Üstünde. Yor biraz yor. <laughs> Ulan kaynağına getirmişim sizi yalnız. <laughs> Evet, bu da Atilla kardeşimizin şeyi.
Şuraya bir tane silikon hazırladım dedim onu. Ha, duruyor.
Yalnız var ya, bütün iğnelerden tutulmuş.
Gitti bana.
Heh. Geldi mi? Ha geldi, <laughs> geldi, geldi.
Adam boş çekmiyor amına koyayım.
Herif boş çek. Oğlum Reis silikon farkı baksana. Hop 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 hop. <laughs>
Silikon mu Maps mi iddiasını burada.
Tabii hemen.
<laughs>
Resmen.
Silikon patates olmak üzere.
<laughs> Yok yeti var, yenisi var var. Çalış sen. Sen orada bir define buldun orada.
İlk düşüşte alır biliyor musun?
Değil mi?
Onu tabii. İlk düşüşte sese gidiyor ve hırslı gidiyor.
Aha.
O orada yakalattı mı tamam. Ondan sonra zor oluyor. Derenin ağzı şeyin ağzı mı? Kanal gibi bir şey var. Ha? Ah kurtardı be.
Ha gel.
At bir daha.
Ha gel.
Hadi.
Çek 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 çek. Ha.
Nasıl kuvvet görüyor musun?
Oo, nasıl basıyor lan öyle? Allah aşkına şuna bak. Hoppa.
Levreye benzemiyor ama. Allah için söylüyorum.
Benzemez olur mu ya?
Çok benziyor ha.
Baksana.
Bak. Onu ilk düştüğü anda yakalattıracağım abi. Ama çoğaldı.
Hah. Bir daha atlayacak, bir daha atlayacak.
Ama o çalların altındalar biliyor musun?
Dur.
Heh.
Heh. La Tolga, aslında şuradan inebilirsen şuraya.
Ürkütürsün.
Ürker mi o zaman?
Bilmiyorum.
Berker Atilla şey verebilirim ha. Şu Tolga'nın attığından verebilirim.
Ben değiştireceğim abi, ben başka bir şey deneyeceğim.
Tamam.
Bana bir tane versene abi ondan ya.
Dur.
Kısa mı ondan mı?
Beyazı var cebimde ha.
Al.
O sarının küçükten yok ama ben göremedim ya.
Sarı küçük yok. Kalmadı ondan.
Japon var mı ya sağda solda? Şuna bir Japon damlatalım.
Hangine? Yok ya. Yenisini takarız.
Dağıldı lan.
Ver ben atayım bir tane de.
Dur. Bir tane daha, son bir tane atıyorum.
Tamam.
Bir dakika. Bekle, oynak bekle.
Yok yok. Tam yerine attın ama.
Evet ama içeri kaçıyor oradan da ya.
Oradan da içeri dönersek alamazsın.
Direkt içeri kaçıyor gibi ya. Aldı. Ah ananı sikeyim, kurtuldum. Aha geldi, aldı.
Al. <laughs> Çek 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 çek. Bak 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 nasıl mısın? <laughs> Oğlum Ati tak şu reinsi, sen de balık tut ha.
Taktım işte.
Yakın geçiriyor ya.
Boşu boşuna uğraşma işte bak. <laughs> 15. balığımız. <laughs>
At ellerini silsen bir.
Tamam. Bakayım oraya bir yapıştırayım ben de.
Bak şu derenin ağzının içerideler aslında.
Aha, aha. Ya senin nereye attığını biliyorum ben.
Tamam okey. İkinci görenci. Bir de var ya, yemliğe geleceksin şamandırayla bir zevk olur var ya.
Vallahi billahi.
Bak onu bu va. Dur bas. Dur. Bu açıdan atın, şuradan atın. Çok yukarıdan çekme. Kaydı dur. Çok hızlı çekme ya.
Değiştirelim mi onu?
Yok yok. Şu tarafı bırak, derinde iş yeri kalmış.
Bıraktın mı?
Köprücük var ya, şu köprücük oraya da.
Ha, attım attım tam oraya attım.
Çok, çok da hızlı çekme. Ben hızlı dedim sana ama o kadar da hızlı değil.
Ha.
Tam alacağın yer yavaş.
Bak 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 bak. Orada bir icat oldu bak.
Bir daha alacak şimdi. Kim attıysa onu alacak.
Ha. Oo, çok şeye gitti, yerine gitti ama.
Gölgenin altına gitti.
O bir tutarsa
Balık orada şeyin kokusunda ya.
alamayacağım.
Ama çok üstten çekiyor. Saldırıyor. Arkasındaydı, gördün mü?
Arkasındaydı <laughs> ama
Alsa orada zaten gelemez.
çalıya geliyordu. Yapacak bir şey yok.
Ben bunun gibi yapacağım. Hoş diyor.
<laughs> Yapacak bir şey yoktu.
Götür. O dağıldı amına koyayım. Japonya.
Dur onun şeyinden getireyim.
Ya şundan yok mu şu silikondan?
Var lan var. Var arabada var ondan ya.
E yok dedin sen bu.
Var dedim abi. Kim dedi yok. <laughs> Getir değiştirelim onu. Hadi çıkar onu. Al. Ya iyi ki gelmişiz buraya. <laughs> Kaptı lan gene kaptı. <laughs> Hadi al.
Yarım silikonla kaptım amına koyayım. Yarısını kestim silikonu.
<laughs> Ulan arkadaş ya. Şuraya bak, silikonun ne hale getirdiler ya.
Kestim.
Dur.
Aa bu güzelmiş ya, bu kuyruklu.
Kuyruklu oğlum bunlar tabii. Reisin
Tamam, ben şimdi garanti aldım.
O neydi lan?
ne ay? Balığı attım lan işte.
Ha ben ne diyorum lan, sen kurt yaptın diye.
<laughs> Hayır lan balığı attım işte. Heh, al.
Ulan bu büyük ama.
Kes kafasını.
Bunun kuyruğu yoktu ki.
Kuyruğunu koparttılar onun.
Ha.
Tabii o kuyrukluydu o. Bak kuyruksuzu da var burada. İstiyorsan al.
Yok yok, kuyruklu çok güzel geliyor ya.
Ha, ucunu keseceğim birazcık işte. Berker. Gel buraya gel. Bırak onları. Gel. Tamam gel buraya. Ben sana o jiketinden de vereceğim. Gel. Heh.
Ha. Şimdi gel.
Hadi.
Yapıştır.
Tut.
Biraz da şey yap. Çok çok da hızlı çekme. Ben demin hızlı çeksem ama.
Anladım. Tam yeri vallahi.
Bak.
Kuyruğa baksana nasıl solluyor kuyruk.
Ha.
Hepsi solluyor.
Tam yeri Kur'an çarpsın.
Direkt alacak orada.
Abi canım. Bunu yukarıda tutmaya çalış. Şöyle yavaşlatarak.
Ha.
Heh. Havada heh, öyle öyle aynen şimdi yapıştıracak.
Hoppa. <laughs> Kur'an çarpsın. Aha Ati de geldi. Ati de aldı.
Çok keyifli.
Abi bu ne iş lan böyle? Ati yavrum benim. <laughs> Arkadaş ya.
Bez nereye gitti lan?
Bez burada al.
Çok güzel balık ama ha.
<laughs> Çok güzel ya. İpne bir de bayağı şey de yapıyor.
Zoom da yapıyor.
Kalabalık bizim ya.
Artistik de yapıyor. Ha şimdi.
Bir iri olsun sen onu seyret.
Değil mi?
Vallahi çıkmaz olsun.
Bir tane vardı ya büyük. Onu videoyu çekti zannettim onu.
Çok çıkamazsın. Biraz daha altta. Yarım metre falan aşağı doğru çek.
Özellikle de bu renk yapıştırıyormuş. Bak Ati beyaz attı.
Ona da vurur da.
Beyaz çok almadı.
Biraz daha kesin.
Dur şimdi. Tolga versene Berker'e.
Berkay gel.
Ben de tut. Ay, tut. Ay, hadi kaçtı. Orada şey var ya.
Çok tehlikeli bir yerde. <laughs>
<laughs>
Caplak.
Atıyorum.
At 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 at.
Bunun kuyruk aksiyonuna vuruyor.
Nerede bakayım?
Şirket ben vereceğim dedi de getirmem dedi.
Ya bak şuraya doğru attığın zaman hiç şansı yok bak.
Aynen.
Hiç şansı yok.
Tombik kafa var ya.
Rant. Ha tamam.
Tombik kafanın ufağı. Aha.
Ufak yok ya.
Bu var arabada.
Belki şimdiden yoklamalara başladık. Günün her saati oluyor.
Tabii.
<laughs> Hafta içi oluyor mu?
Berker burada şimdi. Tabii kampı kuracak buraya şimdi tabii.
Daha ben bir tane yakalayamadım yalnız ha.
Oğlum gel şimdi buraya bak. Gel geleceksin gör bak. Hoppa. <laughs> Oo bu büyük bu. Yok.
Bak bak bak. Hareketlere bak. Hareketlere bak. Hareketlere bak. Baksana. <laughs>
Fena değil, fena değil.
Gel lan Berker, gel gel. Gel. Tut. Ha, at araya, at at.
Yok yok, al at at sen. Ben takıyorum abi. Evet.
Ha, Tolga takıyorum sana, tamam. Tolga o kuyrukluğun şey adı neymiş lan?
Pakete bakarız.
Arabaya mı koydun paketi?
Yok paket burada.
Aji neydi?
Ha.
Aji Karro muydu? Öyle bir şey.
Dur şimdi bakalım kuyruklu neymiş? Adderşat. Ha, Adderşat.
Adder.
Adderşat.
Adder Bubble'dı. Senin ilk taktığımız Adder Bubble'dı abi.
Bubble'dı. Bubble'dı, bubble'dı.
Aha. İkisi de aynı renk.
Aha.
Bunda şey var. Bubble'da kuyruk yok. Bunda kuyruk var.
Evet.
Ama renk çok güzel.
Renk harika.
Boşlama olmuyor.
Heh, bak şimdi bak.
Oynatma böyle şeyle askıda tutmaya çalışıyor.
Abi şurada Maps vardı ya. Göbeğine dikkat et.
Bak orada bir tane daldı ama.
Bak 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 bir tane. Hadi.
Şimdi yapıştıracak. Orada yeme girdi ya bir kere heyecan.
Hop hop. <laughs> Tamam işte. Geldi. Arkasından görüyorum onu. <laughs> Tabii. Bak bak.
Abi onu kırma da. Sabaha kadar vurabilirsin. Bana da
<laughs> Bu da büyükmüş ha.
İyi lan valla.
Oy.
Dur lan. Sıçtım, elimi kestirdi ya. Oyala.
Heh, bak şimdi bak.
Oyalama taktiği yapacağım orada.
Bak şimdi bak.
Çünkü sesi duydu ya, buradan çıkıyor hemen geliyor.
Tabii. Hemen geliyor oraya. Büyük bir ihtimal geliyor.
Onu böcek möcek zannedeyim ya. Ya daha yavaş.
Oğlum şurada bir tane ot var. Sen ot yok mu?
Çıkardın ama sen.
Hop hop. <laughs> Tamam oldu.
Kurtardı mı ibni?
Yok ya, yok yok yok.
<laughs>
Burada atıymış o. Ulan ben de diyorum ki ulan ucunda balık var, niye boş geliyor diyorum. Dur dur Berker, sen buraya gel, sen buraya gel. Lan gel buraya lan, gel. Gel, zevk yapıyoruz burada, gel. Şş. Gel şuraya. Gel şuraya.
Sen geç geç takıl abi, ben bağlayacağım.
Lan geç şuraya ya, geç.
Koptu. Koptu koptu.
Ha, koptu.
Orada var.
<laughs> Bak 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 bak. İbni Atilla'ya bak.
Devam.
Bak ora Berker'in ha.
Hadi oyala şimdi orada.
Oyalı hemen yapıştıracak bak. Havada arkada oyalı.
Hızlı çekme Ati. Tam o çalıya gelirken zıplayacak bak şimdi.
Zıplamadı kemicik.
Bak şimdi bak Ati tam yerine gitti bak. Tolga Alat. Ben şu buraya da bakayım adam gibi çekiyor mu çekmiyor mu? Ha çekiyor tamam. Of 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 of. Bekle azıcık. Hop. <laughs> Geliyor ki arkada arkada arkada. Yok bıraktı.
Görüyor musun? Bak içeride.
Aa, bak.
İçeride eşek kadar var ha. Çıkmaz o eşek.
Bak, hop, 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 hop.
Yapıştırdı ama alamadı.
Alamadı. Ah.
Ah ananı üç kere ya.
Geldi. <laughs> İşte geldi.
Yapmayayım.
<laughs>
Şimdi çok
Hop.
İğnenin ucu mu köreldi?
Şimdi gelecek Tolga bak kesin. Tabii.
Cenab-ı
Evet.
Suya düşecekler mi? Kayıtta çek.
Hop, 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 hop. Hadi be.
Ben de aynı yerdeyim hadi.
Ulan Allah kahretsin. O dalı oradan almamız lazım ya.
Dal oradan biraz zor.
Oradan kayarsın Berker. Hiç deneme o işe, girme. Ha ha ha, dur dur dur. Tolga biraz çek dalı. Berker bir elin taşta sıkı tutun bir yerinle. Heh.
İpi kopar hemen atayım mı?
Sen çalıyı çek, çalıyı çek. Çek çalıyı.
Kopmaz ama. Seninki kurtuluyor mu?
Takla attırabilirsen. Heh. Heh. Ya da kır dalı oradan. Ulan be, tam macera be ulan be.
Bırak öylece de Allah gelsin. Seninki nerede? Ben kurtarırım ya.
Sen onu suya at.
Bırak bırak suya bırak.
Suya bırak, suya bırak.
Elini yağ yapma. Seni şimdi şey yapacağım.
Ya da kurtar at ya. Kurtar at suya. Ha ha at. Topuk. Yakaladın mı lan?
Tam önünde attım.
Ay gel gel. Gördün mü arkasından nasıl geldi? Niye hızlı çektin? Ulan balık yetişemedi. <laughs> Dur Berker dur.
Bir dakika yardımcı olun.
Yok ben sana şimdi bir yardım eli uzatayım. Bak şimdi.
Ne ya?
Bu ne bu? Heh, sağlam.
Ben çıkarım çıkarım.
Tut da. Tut şunu şuradan. Tut şuna.
Geldim geldim abi. Sıkıntı yok.
Ha iyi tamam.
Rahat rahat burası. Yukarıdan falan gözüküyor ya.
He? At onu at tamam.
Hacamat oldu.
Hadi öbürünü tak. Tabii.
Var.
Hı.
Vurdun mu?
Onun kuyruğu şey olan değil mi?
Paletli olan.
416 glow.
Ama beyaz da çalışır fark etmez.
Tabii.
Çekiş hareketine bağlı.
Ama bu ekstrem tuttu yani ha. Hı. Olmadı. Biraz geriden çıkart. Bükük, bükük kaldı orası. Heh, şimdi oldu. Bak. Oğlum Maps çalışmıyor. Deminden beri attın. Bak tam da yerine attı ha.
Aldım bir tane ya. Neyse.
Bir tane aldım biz.
İşte vurur.
20 tane aldık.
Geçti.
Gel biraz ama böyle. Bak çalıya çok yakınsın. Hop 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 hop. Tuttu. Kaçtı.
Sabır.
<laughs> Yine çek, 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 çek. Tamam, oldu, oldu, oldu.
Burada kalama sıfır kapalı. Büyük gelecek koparacak amına koyayım.
Demin çalıya taktım da ondan kapattım ben onu. Orta.
Oyalıyor mu orada böyle?
Lan bu nereden girmiş bu ya? Hacı.
Tam ki kafa kemiğine mi girdi?
Ya bu biraz sıkıntılı ha.
Ne bakıyor Bastır aşağı doğru açar ya. Çıkar.
Dur. Heh, biraz kan kaybetti ama.
Bir şey olmaz. O bizim çok sağlam.